Epey uzak kaldı.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber F C Mobile'de maç yapacağız.
Lautaro. Şimdi Cruyff.
Kaç tane maç yaparım onu ben bilemem ama siz bilirsiniz.
Stoichkov.
Neyse. İlk önce bir Barış Alper Yılmaz taklit. Vaka Halika. Of, burada mükemmel oynuyor. Çalımlar kes. Barış Alper Yılmaz ve pardon arkadaşlar, yanlış yaptım. Ben niye ekran kaydını şimdi kapattım?
Mecha.
Boş mu?
Benzema topu kontrol ediyor. Kendi yarı sahasında rakipten topu kapıyor.
Barış Alper Yılmaz'ın taklidini yüz on altı yani yüz yirmi birlik yapacağım. Şöyle güzel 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 gidiyor.
Beşiktaş hücumda hareketleniyor.
Bir anda şöyle bir çalım. Ramos.
İyi pozisyon aldı ve topu karşıladı.
Arkadaşlar Barış Alper Yılmaz taklidini yapamıyorum.
Dördüncü hakem tabelasını kaldırdı ve iki dakikayı gösterdi.
Neyse o zaman Gore'yi alacağız. Ama adam önüme geçti.
Beckenbauer topu alıyor.
Ver ver. Ama adam önüme geçti ya.
Ve ilk yarının son düdüğü geliyor.
Neyse böyle zaten. Kim başlamıştı? İnşallah ben başladım şu an. Barış Alper Yılmaz taklidini yapmam. Hayır. Unutmuşum ya. İlk ben başlamışım. Oğlum hadi.
Hakem düdüğü çalıyor ve ikinci yarı başlıyor.
Doğru ya, adam şey oldu. A F K şu an.
İlk yarıda futbol severlerin aradığı heyecanı bulamadığı bir mücadele olmuştu.
Ah!
Bakalım bu durum değişecek mi?
Bot bile adamdan daha iyi oynuyor.
Şimdi takım arkadaşlarını oynayabilir. Tehlikeli bir hücum olabilir. Stoichkov.
<laughs> Neyse arkadaşlar, ceza sahası içine girmem lazım.
Rakip ceza sahasına doğru ilerliyor.
Ama olmadı. Heh, şimdi oldu.
İyi bir orta açabilir. Ve top ağlarda.
Ula. Hayır, yanlışlıkla gol attım.
Rakiplerini iyice köşeye sıkıştırmışlardı.
Barış Alper Yılmaz'ın taklidini yapamam.
Ve sonunda beklenen gol geldi.
Bilmiyorum. Yapacağız arkadaşlar.
Maçın ilk golü geldi. bir sıfır.
Niye böyle oldu?
Benzema.
Stoichkov yaptım gitmesin. Ben o Stoichkov'la
Felix Mecha. Şut için mutlak fırsat.
ya sarı dal artık.
Ve rakibin tehlike yaratmasını son anda önlüyor.
Son anda ya. Bana ellemese golü yedik. Stoichkova. Stoichkova. Stoichkova ver.
Karşılaşmada normal sürenin bitimine yirmi dakika kaldı.
Stoichkova. Ne yapacağım? Şimdi ben yeter. Artık yeter be. Şakası kalmadı artık yeter.
Rakip yarı sahada bir boşluk yakaladı.
Ver, ver, ver artık. Hadi.
Stoichkovic'in şut şansı.
Barış Alper Yılmaz. Olmuyor arkadaşlar.
Bu köşe vuruşundan golü bulabilirlerse maçın sonunda daha da rahatlayacaklar.
Ay biraz değiştirmem. Hayır, değiştirmek istemiyorum. Hı, çok aklımda çok iyi bir şey var.
Beşiktaş teknik direktöründen değişiklik hamlesi geliyor.
Pardon arkadaşlar, çok dakika bekleyin.
Buraya. Bu niye olmuyor?
Epey kötü bir plase denemesiydi.
Buraya geçsin.
Kalenin dibinden zor olanı yaptı.
Şu şuraya geçsin.
Gerçekten bu kadar kötü vurmak da ayrı bir başarı.
Hmm, şimdi ne kaldı? Heh. Bunu da şöyle yapalım. İyi oldu. Bence böyle daha iyi.
Raum.
Böyle öyle arkadaşlar.
Beşiktaş mücadelenin son dakikalarında az farkla da olsa galip durumda.
Oy bu şöyle
bir sıfır tehlikeli bir skordur ve üzerinizde baskı yaratır.
bence de.
Son bölümde gerçekten çok temkinli oynamaları gerekiyor.
Ay sağ kanat abi. Oğlum bu daha çok düşüyor ama.
Son düdüğe kadar dayanabilecekler mi göreceğiz.
Böyle dursun arkadaşlar. Boşverin arkadaşlar. Başka Yılmaz taklidini yapamıyorum.
Felix Mecha.
Niye gidelim? Baksana ilginç kartlar öyle.
Bu arada dördüncü hakemin tabelası üç dakikayı gösteriyor.
Bak ceza ikisi ya ama olmadı, bu yine gole girecekti.
Ve bu top farklı şekilde dışarı gidiyor.
Boşuna.
Sert ama etkili değil.
Boşuna arkadaşlar, onu da burada göster.
İsabetli olmadığı sürece topun şiddetinin pek de önemi yok.
Bir sıfıra mı ana mı?
Beşiktaş Teknik Direktörü oyuncu değişikliği karar verdi.
Kara mı? Kara mı? Kara ne?
Ve son düdük geliyor.
Kara ne? Korona.
Beşiktaş karşılaşmadan galibiyetle ayrılan taraf oluyor.
Gerçekten başa baş bir mücadeleydi ve bir gol farkla kazanan taraf oldular.
Korona. Korona. Koronanın geldiği saniye. Vallahi heyecanlı. Akşam. Akşama gol varsa var ya ben de giderim oraya. Dur bir dakika. Ne oldu bizim maç? Ne oldu ki ya? Bilmiyorum. Garcia Manchester City maçı vardı. Ben Garcia tutuyordum orada. Ya ne olduğunu bilmiyorum. Ya. İyi cibili şak şak ayağım taşa. Ya ya ya. Buraya gir. Arkadaşlar bak gibi ödüllere bak ya. Benim yüz yirmi gel olmam lazım. Bir an önce. Bugün çarşamba, yarın F C Mobile paket açılımı videosu geliyor arkadaşlar. Ne işe yarayacaksa artık. Ya paket açılımı dediğimde üç dört tane paket yani çok da değil. Olursa beş altı tane. Ama arkadaşlar ya da boş mu versek? Başka şey mi kalsın? Bence başka şey. Şunu mu kassak arkadaşlar sizlerle? Hadi gelin sizin için feda ediyorum kendimi. Hadi gel başla hadi hadi. Nasıl ha? Çok bu çok belli baksana. O gölü görünce yani güçlü olmadığı çok belli. Aynı benim yerimde. yüz on yediye. Tahmin. Bence yüz on yediye. Bakacağım. Adam yüz on yedi. Evet yüz on yedi. Adamın takım bok gibi. Arkadaşlar pardon. Adamın takım bok gibi ya. Biz bunu yeneriz bence. Haydi da haydi da haydi da haydi haydi haydi. Allah şu adamı da bir internet bağlantısı. Ben bence bu hile kullanıyorlar. Çok belli çünkü bu kadar hızlı nasıl kolay. Bak görüyor musunuz? Hile. Hile harbi hile kullanıyor. Ama hile bile olsa ben de arkadaşlar.
Ah. Hani neredesin aşkım aşkım? Bak. Nereden başlayayım aşkım? Öyle diyor bu arada ne bileceğim yani. Anlam olarak nereden den diyor yani. Nereden den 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 den. Bak top kaybı deyip duruyor. Niye öyle? Ben de öyle bir şey diyorum ama hayır. Bak ben de hep internet bağlan. Ah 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 ah. Ne bu ne de bence o full boş alandı. Ben ona gelseydi hep adama da boş alan geliyor. O nasıl eşitlik? O nasıl sağlanıyor? Eşitlik, eşitlik de sağlanıyor. Seni var ya. Ha sanki senin odan. Allah'ım yarabbim ya. Yuh ya ya. Sanki kral uyuyor. Su. Dost yer. Hem de beyaz beyaz. <laughs> Ah ah ah. Ah. Attı adam ya abi. Sen beyinsiz hayvansın oyun ananı senin var ya yatakta Sivas'tan var. Var ya seni. Seni. Hmm, ne yapacağım? Zaten o ana oğlum bir tane bu kadar fark ediyor mu? iki milyon adam. Sen ha, hazır versen diyorum. Hazır ver artık. Konuş artık. Harbi diyorum konuş artık. Konuş artık. Konuş artık. Hadi hazır ver sonunda. O da oyun ver tabi. Hadi şunu da bir yeneyim de. Boş ver. Yine aynı gel. Feraz var ya seni ferahlatacağım hadi gel. Bakalım adama kadro. Aa, of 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 of. Adama baksanıza full yüz on dokuz dizmiş. Adam bayağı iyi. yüz on dokuz metre yüz on dokuz şey. Kadro iyiymiş ama kadro. Hop. Bir yüzde yüz hile kullanıyor zaten. Her pozisyonda gol atamıyor. Bak ben mesela sana bak senin her pozisyonda gol atma hile mi kullanıyorsun? Hepinizin hile kullanıyorsun. Ben bunu atarım onu atamam. Abi nasıl atıyorlar? Atamazlar. İmkan bile yok ki. Adam yirmi bak yirmi dediği de şu ta nereden başlıyor? Şunun gibi. Bunun gibi de değil. Bu iyi fırsat. Sana adam beni neredeyse geçti. Görüyorsunuz. Bak atamadım. Bu atmamazlık hiç yaptım. Yapamadım. Ah, lan. İnternetin oluyor. Ay aha internet sıkmayın. Lan gol atacağım gol. Arkadaşlar internetten oluyor.
Oğlum yenilmek istemiyorum. Abicim bok gibi. Abi bok gibi oynayan adama nasıl yenildim ya? Ne oluyor? He bu sekizde açıldı, hadi hadi. sekizde açıldı değil mi? sekizde açıldı. Niye? Kayı kapatıyorum arkadaşlar. Bu kadar.